Türkiye'ye mükemmel destek değerli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya'dan son dakika gelişmeleriyle tekrar sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'de terör örgütü PKK-YPG'ye karşı yeni bir operasyon sinyalini vermesinin ardından açıklama yapan Suriye Milli Ordusu yetkilileri, Türkiye'nin olası harekatına destek vermeye hazırız dedi. Recep Tayyip Erdoğan geçen hafta yaptığı açıklamada Suriye'de terör örgütü PKK-YPG'ye karşı yeni bir operasyon düzenleyebileceği sinyalini verdi. TSK'nın örgütün Suriye yapılanmasına karşı düzenlediği tüm harekatlara katılarak Mehmetçik'le birlikte savaşan Suriye Milli Ordusu, olası yeni operasyona da katılmaya hazır olduklarını açıkladı. İngiliz haber ajansı Reuters'a konuşan SMO yetkilileri, bölgedeki birlikleri teyakkuza geçirdiklerini belirterek, Türkiye ile birlikte savaşmaya hazır binlerce askerimiz var. Emir gelmesi durumunda tüm hazırlıkları tamamlamamız sadece birkaç gün sürer, dedi. Olası operasyonun iki bölge üzerinde yoğunlaşmasını beklediklerini kaydeden Suriye Milli Ordusu yetkilileri, Tel Rıfat ve Kobani'yi işaret ederek bu iki bölgenin alınması Cerablus ve Tel Abyad'a bağlantıyı sağlar ifadesini de kullandı. Yetkililer Ankara'yla temas halinde olduklarını, operasyonun ne zaman başlayacağının şu an için belli olmadığını da söyledi.